Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Ark videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Ark Zorlu Mod serisinin ikinci videosunu çekiyorum. Ee, öncelikle videodan önce biraz geliştim. Ee, deri set yaptım. Ee, onun dışında rafineri ocağı ve demirci yaptım. Şu anda gayet iyi bir durumumuz. Ee, ama cidden kötü yanlarımız da var. Mesela odun ve taş sıkıntısı bayağı çekiyorum. Bir de destansı ok görevini de yaptım. Ee, şimdi biraz demir eritiyorum. Ee, bir dahaki videoda belki bir petrolden eğitebiliriz. Ee, narko kas kasıyorum çünkü şu anlık. Ee, Trike bu bölümde eğitebilirim aslında. Ee, bakacağız duruma göre. Şu ilerlerde üç tane raptor var. O cidden benim için bayağı sıkıntı olacağını düşünüyorum. Ona o tarafları gidemem. Şu taraflardan bir tane trike almayı düşünüyorum. Ee, ilk önce gündüz yap, e, yatalım bir. Çünkü gece çok zor oyun, oynanılıyor. Hemen şöyle uyuyalım. Tamam, artık gidebiliriz. Açlığımızı da bir düzeltelim, susuzluğu da. Ondan sonra gidelim. Ee, şu anlık altı tane bayıltıcı okum var. Ee, düşük level eğiteceğim trike. Elimden geldikçe. Ee, birazcık daha narkotik yapmıştım. Onu da bir oka, bayıltıcı oka çevireyim. Ee, çünkü yetmeyebilir. Ee, Trike'ın çünkü kafasına vurduğumuz zaman e, daha az bayılıyor. Muhtemelen kafasına bir iki tane ok atarım yanlışlıkla. Ondan ben yedek almak istiyorum. Yani yeter herhalde bu kadar ok. Çünkü narko kasmak için bence en ideal dinozorlardan birisi Trike. Ondan Trike eğiteceğim. Ee, zaten eğerinde hızlıca bir şekilde yaparız. Para sonra hiç gerek yok. Narko kasmak falan içinde. Ee, şimdi ben bir trike bulayım, ondan sonra yeniden videoyu başlatırım.
Arkadaşlar şu anda Stego buldum, beş level kadın. Ona eğiteceğim. Ee, sabahtan beri dolaşıyorum. Ee, kırk level bir trike buldum. O da çok ormanın içlerinde olduğu için onu bıraktım. Ee, bayağı gezindim böyle bir on beş dakika. Stego buldum beş level. Bunu eğitelim, daha karlı çıkarız. Ee, eğitime başlıyorum. Bayıldı. Tamam. Kolay bayıldı. Ama eğitimi o kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Direkt mejoları koyalım içine. Kaç artacak? iki. Çok iyi. Tamam. Bunu hızlıca evcilleştirelim. Ben de bunun eğerini açık mı ona bir bakayım. Evet. Açık. Hemen öğrendim. Şimdi biz yirmi sekiz level olmuşuz bir de. Ona da bir bakalım neler öğreniliyormuş. Hmm, öğrenebileceğim bir şey yok. Ee, Stego yerini yapalım. Ne gerekiyor? iki yüz deri mi? Bu biraz sıkıntı olacak. Şurada Diplo var. Onu öldürebilirim. Canı az. Hatta pe-, şuradaki Pterodon'u da eğitebilir miyiz ya? Ben Pterodon'u yüksek level'e eğitmeyi düşünüyorum ama bilmiyorum açıkçası. Bunun canı az, hızlıca öldürelim. Bundan bayağı deri çıkacağı için art-, yani deri sıkıntısı gidecek Stego için diye düşünüyorum. İnşallah Argentavis falan gelmez de. Görünürde yok açıkçası.
Tamam. Şimdi kaç tane derimiz oldu? iki yüz seksen dokuz yetiyor, tamam. Şöyle biraz lif toplayalım. Lif lazım çünkü eğri için. Şu Pterodon'un bir leveline bakacağım ya. Çok merak ettim. Yok, yetmiş çok fazla şimdilik. Stego'yu arkadaşlar narko için eğittim. E, narko kasmak için e, bayağı işimize yarayacağını düşünüyorum. E, narko kastıktan sonra Argentavis falan o işlere girişebiliriz. Herhalde yetiyordur diye düşünüyorum lif. Evet, lif de yetiyor. Şimdi biraz odun kasalım. Zaten otuz beş odun falan istiyor. Hızlıca kasarız onu. Ee, eğri şimdiden yapalım. on dört olmuş şimdiden zaten. Havuç koyalım hatta. Ee, artık bekleyeceğiz. Biraz havuç toplayayım. Ee, arkadaşlar bu eğitilsin istersiniz. O zaman, ee, yeniden buluşuruz. Evet arkadaşlar, oldu sonunda. Yaklaşık bir on dakikadan beri bekliyorum. Sonunda oldu. Bir de ben gübreci de eğittim bir tane. Piyomya. Ee, e, tarla yapmak için. Hemen şu Stego'ya yerini koyalım. Ben bayağı susadım. Ondan hızlıca eve gitmemiz lazım. Şurayı bir temizleyelim. Tamam. Şimdi bunu eve götürelim hızlıca. Sonra biraz narko kasalım. Hatta burada da biraz kasalım. Ne kadar topluyor? Bayağı topluyor. Çok susadım ya. Hızlıca gidelim. Gerçi şurada ben su içerim de. Siz burada durun iki dakika.
Bu arada arkadaşlar ben bu Stego'yu eğitirken bana akrep saldırdı. Burada su yokmuş. Ee, akrep saldırdı. Son anda öldürdüm. Vallahi bayılıyordum. Ee, seri git gidebilirdi yani o an. Ama neyse ki öldürebildim. Hemen suyu içip eve gideceğim. Ee, ondan sonra videoyu kapatırım zaten. İlk dinozor teamimizi yaptık. Cidden aşırı işe yarayacak iki dinozoru eğittik bizi düşünüyorum. Ee, hemen bunları eve götürmem lazım. Çünkü burada e, normalden fazla raptor var. Cidden. Bayağı fazla raptor var. Riskli ondan. Hızlıca eve götürmem lazım. Sen beni takip etmiyorsun. Sinek mi var? Evet. Bunları kitini alacağım. Tamam. Kitin bayağı lazım olacak eğerler ve zırh için. Ondan toplamam lazım. Aslında bayağı kitinimiz birikti. Bunları eve götürmek bayağı zaman alacağı için ben en iyisi videoyu duraklatayım. Çünkü gördüğünüz gibi bayağı taş var. Yani buradan geçmek biraz uzun sürecek. Ondan durdurayım, evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, Stego'yu ve Piomi'yi eve getirdim. E, istersen Stego'nun ismini de hemen verelim. Ne olsun? E, bunun ismini Tikenli yapıyorum. Tamam. Ee, bu videoda arkadaşlar Stego ve Piomi'ye gittik. Biraz demir kastık. Ee, falan. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ee, tüm yorum, yorum atmayı da unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.